Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk Mustafa Hocam. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar. Ee, Ahmet Bey, yüz on yedinci mektupta Emirdağ zabıtasıyla bir hasbihal adı altında bir mektup var. Orada e, üstadın Emirdağ zabıtasının üstada karşı menfi ve keyfi tutumu ve üstadın yazdığı e, dilekçe, bir nevi istida yazıyor kendisi. Bunu hukuki açıdan e, bir de bir değerlendirebilir misiniz diye sizden e, isteyeceğiz. Yani orada biliyorsunuz e, üstad bir dilekçe yazıyor e, ki bir sene saklıyor. Daha sonra vermek üzere Ankara'ya göndermek üzere tabii merkez vilayete teslim ediyor dilekçeyi ya da kaymakamlığa. Onun üzerinden e, olaylar gelişiyor. O üstada işte yani dilekçenin konusundan ziyade dilekçeyi kim yazdı, bu yazı senin yazın değil, şu üzerinden farklı bir yorum getiriliyor. Yani bir empati yaparsak böyle bir yani hukukçu gözüyle e, bu olayı nasıl değerlendirebiliriz?
Yani evet, cümleten hayırlı akşamlar diliyorum bizi izleyenlere ve değerli hocalarıma. Ee, burada tabii ki keyfi bir tutum söz konusu. Yani e, aslında çok daha derin e, konular var burada. Daha derin müzakeresini yapmamız gereken durumlar var. Tabii ki e, burada zor durumda olan bir e, Bediüzzaman ve haksızlığa uğradığını bir dilekçeyle üst yönetimlere bildirmek istiyor. Ee, burada bence bunu buradan ziyade şeyi tartışmak gerekiyor. Yani e, devletin burada yüzü kimlerdir? Polistir, zabıtadır, jandarmadır. Devletin e, yüzü bunlardır. Yani devlet kavramı soyut bir kavramdır. Ama <clears throat> ben devletle nasıl muhatap olurum, nerede muhatap olurum dediğim zaman e, dışarı çıktığımda işte güvenliğim sağlanıyorsa, e, bana zarar verecek şeylerden dolayı eğer birileri beni koruyorsa e, burada adalet ve devletten bahsedebiliriz. Halbuki e, maalesef hepimizde var, halinde var. Yani e, polis diye baktığımızda, jandarma diye baktığımızda e, ve buna benzer devlet yetkililerini düşündüğümüzde bunların soğuk bir yüzü vardır.
Neden e, devlet memurlarının böyle bir soğuk yüzü vardır? Tabii e, soğuk yüzü olan sadece polis ve jandarma değildir. Yani e, kendi şahsi zevki uğruna vazifesini yapmayıp vatandaşa vatandaşı zor durumda bırakan her türlü memur buradan anlaşılabilir. Her türlü memur, her türlü bürokrat anlaşılabilir. E, ve bunlar soğuk yüzüyle e, biz muhatap olduğumuz zaman bize devlet hakkında fikir veriyor. Devletin adil olup olmaması ile ilgili e, fikir veriyor. Devletin e, bu soğuk yüzü ne anlama geliyor? Hak, hukuk, adalet anlamında düşündüğümüz zaman e, insan haklarının e, olmaması ya, ya da olmadığı, e, hakkın, hukukun, adaletin e, olmadığı bir e, izlenim veriyor. E, devlet niçin vardı? Devlet kavramı niçin vardı? Devlet organizasyonu, devlet örgütü niçin var? Bizim vatandaşın vatandaşın rızasıyla oluşturulmuş bir e, organizasyon. Yani bize hizmet etmesi gereken bir organizasyon. E, bize hizmet etmesi gereken bir organizasyon memurları vasıtasıyla eğer bize haksızlık yapıyorsa o zaman bu devlet kavramını e, tartışmak gerekiyor. Devlet niye var? Devlet bunun, bunun için varsa o zaman insanlar devletin varlığını sorgular. E, o yüzden e, burada aslında ben e, şeyi tartışmak isterdim. Yani e, idarecilerin böyle bu tarz keyfi tutumlarının e, psiko-siyasal e, tahlilini yapmak isterim. Vaktimiz ne kadar el verir bilmiyorum. E, ancak e, Bediüzzaman'ın yaşadığı ve e, özelde Bediüzzaman'ın yaşadığı ve genel olarak bütün vatandaşların yaşadığı e, Cumhuriyet döneminin özellikle ilk yıllarında ve daha sonraki yıllarda yaşadığı, halen de aslında birçok yerde yaşadığımız e, devlet e, ve devletin memurları kavramının e, ve vatandaşla olan ilişkisi, münasebeti. Burada e, her şeyden önce başta söylediğim gibi e, devlet memuru e, vatandaşına hizmet etmekle yükümlü. Yani hizmetkar bir devlet, hizmetkar bir memur anlayışının olması gerekiyor. E, halbuki biz bunu böyle görmüyoruz. E, vatandaş neredeyse köle gibi e, muamele görüyor. İşte polis, jandarma ve devlet memuru, bürokrat vatandaşa köle gibi davranıyor. Yani astlık üstlük ilişkisi e, tam tersine dönüyor. Halbuki vatandaş amir olması lazım. Vatandaş e, hak sahibi, memur, adı üstünde memur olması lazım. Ancak bu ilişki böyle gitmiyor maalesef. Kö- köle efendi ilişkisi gibi adeta e, dönüşüyor, değişiyor.
E, böyle baktığımız zaman her memur kendi amirine hoş görünmek, şirin görünmek e, ve ileride daha üst bir makama gelmek suretiyle kendisini e, bulunduğu makamı garanti altına almak için vatandaşına zulmediyor, haksızlık yapıyor, yapabiliyor. E, burada biraz e, af buyurun, biraz köpek ve köpek sahibi ilişkisini biraz e, gündeme getirmek isterim. Yani e, köpek normalde zayıf gördüğüne karşı havlar. E, kendisinden güçlü olana karşı da suskun olur, böyle susup pusar, böyle sakinleşir. Yani sesini çıkarmaz. Bu ilişki insani bir ilişki değil. Bu, köpek psikolojisi diyoruz buna, değil mi? Köpeğin davranışı nasıl olur? Böyle olur. Şimdi bizim insanımız, bizim vatandaşımız, bizim memurumuzun böyle olmaması gerekiyor. Yani zayıfı gördüğü zaman ezmemesi gerekiyor. Kendisinden daha güçlü gördüğü zaman haksızlığına karşı susmaması gerekiyor. Ona karşı adaleti, hakkı, hukuku sürekli savunması gerekiyor. Bizim maalesef böyle bir Türk siyasi ve kültürel hayatında böyle bir gerçeğimiz var. Bu gerçek ancak e, bireylerin, insanların, fertlerin hak ve hukuku e, sağlanarak e, elde edilebilir. Ancak bu konuda <coughs> bu konuda e, bilinçlendirilerek e, ancak e, insanların hakkı hukuku sağlanır. E, şimdi burada bir sıkıntı daha var. E, şöyle bir sıkıntı. Yani e, diktatörler e, niye özellikle Doğu toplumlarında daha fazla vardır? Çünkü Doğu toplumlarında devlet kavramının e, biraz kutsanması problemi var. Devlet kutsaldır, tartışılmazdır. E, bir, bir tür yarı tanrı gibi bir şekildedir. Hani bizim dini tabirlerle söylersek bir tür put gibidir adeta. Her ne kadar iman ettiğimizde putlara iman etmiyoruz ama devlet kavramı maalesef biraz böyle bir kavram. O yüzden e, Doğu toplumlarında ve maalesef birçok Müslüman ülkede e, insanlar e, devlet kavramını biraz böyle yarı tanrı, tartışılmaz gibi gördüğü için devleti yönetenlerin de bu kutsallıktan bir pay aldığını düşünür ve onlara da itiraz etmez. Yani burada biraz itaat kültürü var. İtaat kültürünü biraz eleştirmek gerekiyor. Yani e, haksızlığa karşı susan dilsiz şeytandır fehvasını e, düşündüğümüzde e, haksızlığa karşı susmaması gerekiyor insanın, bir müminin, bir Müslümanın. Ama susuyor. Susuyorsa orada ciddi bir problem var demektir. Bu yüzden e, böyle durumlarda vatandaş susuyorsa ne olacak?
Bir memur üstüne karşı susuyorsa, haksızlığına karşı hakkı dile getirmiyorsa ve o da bir altına aynı şekilde zulmediyorsa ne düşünmek lazım? Burada demek ki e, herkesin e, aslında gönlünde bir istibdat, bir müstebit yattığını e, düşünmek gerekiyor o zaman. Demek ki e, istibdat dediğimiz şey sadece bir kişiden ibaret değildir. E, herkese tevzi olunmuştur. Yani istibdat tevzi olmuş. Herkes o istibdattan bir derece pay almış anlamına geliyor. E, böyle olduğu zaman e, tek bir diktatörden değil, çoğul diktatörlükten bahsedilir. Yani zümre diktatörlüğü değil, bilakis ta en tepeden en e, normal sıradan vatandaşına kadar herkesin e, bu diktatörlüğe müsa- müsaade ettiği, müsamahayla baktığına e, işarettir bu. Çünkü vatandaş hakkını, hukukunu savunmadığı zaman ehli hamiyet de e, müstebit olabiliyor Bediüzzaman'ın ifadesiyle. E, dolayısıyla burada e, her küçük diktatörcüğün bir gün büyük bir diktatör olma e, hayali ve hevesi oluyor maalesef. Gücü ele geçirdiği zaman o da aynı şekilde e, diktatörleşebiliyor. Bu yüzden e, bu işin e, kurallara bağlanması lazım, kanunlara bağlanması lazım. Bunun tabii ki önce sosyal bir sözleşmeyle, toplumsal bir sözleşmeyle insanların e, bu konuda bir mutabakatı gerekiyor. Bütün toplum fertlerinin, bireylerinin bu konudaki mutabakatı e, olursa işte böyle bir kanun, böyle bir anayasa e, çıkar ortaya. Olmazsa çıkmaz. Bu durumda böyle bir mutabakat olursa ne olur? İşte demek ki idarecilerin güç, gücünün e, sınırlanması gerekiyor. İdarecinin gücünün sınırlanması gerekiyor. Her idarecinin mutlaka gücünün sınırlanması gerekiyor. Sınırlanmayan güç mutlaka günün birinde e, kullanılır ve e, yanlış kullanılır. Yanlış kullanımdan dolayı bir sürü insan zarar görür, mağdur olur. Dolayısıyla Müslüman bu anlamda devleti, bırak devleti, gücü kutsamaması gereken bir insan. Yüceltmemeli, gücü yüceltmemeli. Bir gün güç eline geçince o da diğeri gibi olmamalı. Ee, Müslüman hakkı e, gözetir, adaleti gözetir. Hak ve adalet için başkasını ezmez ve ezmemeli. Başkası tarafından da ezilmemeli. Buna karşı da durmalı. Yani aslında burada e, Müslüman toplumlarda e, Müslümanın Abdullah olduğu e, Bediüzzaman'ın ifadesiyle münazaratta geçtiği gibi ne başkasını ezen ne de kendini ezdiren bir e, vatandaş tipiyle e, karşı karşıya oluyoruz. Dolayısıyla burada Müslümanlar e, vatandaş devlet ilişkisinde ast üst ilişkisi değil, Vatandaş devlet memurunu kendi memuru gibi bilip onunla öyle irtibat, e, irtibata geçmesi gerekiyor. Vatandaş vergi verir çünkü. Vergi verince amir vatandaş oluyor. Yani bu ilişkinin bizim top, bizim gibi toplumlarda e, geliştirilmesi gerekiyor. Özetle e, insanların birey olarak bireyselleşmesi gerekiyor. Bireyselleşmesi için bizim elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bireyselleşme geliştikçe e, sivil toplum dediğimiz e, kuruluşlar da ortaya çıkıyor. Sivil toplum kuruluşları ortaya çıktığı zaman da güçlü bir devlet ve güçlü devletin e, memurlarının koruduğu haklar ve hukuklar manzumesinden e, bahsedebiliyoruz. Böyle olmadığı takdirde maalesef e, bir toplumsal kaosa doğru gidilmiş oluyor. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.